Lise ve Ortaokul Deneyleri kanalına hoş geldiniz. Güzel bir etkinlikle karşınızdayız. Bolca kimyasal kullanacağız bu etkinliğimizde. Peki etkinliğimiz ne üzerine olacak? Protein denatürasyonu dediğimiz, yani proteinin yapısının bozulması ile ilgili bir etkinlik olacak. Proteinin yapısının bozulmasına hangi maddeler nasıl etki ediyor onu göstereceğiz. Özellikle burada pH derecesinin ne kadar etkili olduğunu gözlemlemeye çalışacağız. Kullanacağımız malzemeleri şöyle sıralayalım. Biz hem yumurtanın sarısı hem de beyazı için ayrı ayrı uygulama yapacağımız için 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane saat camı diye tabir edilen şöyle cam malzemeler kullanacağız. İsterseniz herhangi bir cam malzeme kullanabilirsiniz, çok sorun değil. İki tane yumurta kullanacağız. Bu yumurtanın beyazı ve sarısını ayıracağız. Ayrı ayrı bunların her birine koyacağız. Bu yumurtaları içerisine kırabilmek için herhangi bir cam kap kullanabilirsiniz. Biz petri kabı kullanacağız. Kimyasallarımızı damlatabilmek için damlalık kullanacağız bir tane. Kimyasallarımız neler? Hemen onları sayalım. <clears throat> 3 tane asit kullanacağız. Bunların nasıl etkilediklerini göreceğiz. Hidroklorik asit, sülfürik asit ve asetik asitimiz var. Bunun dışında bir tane hidrojen peroksit var. Eterimiz var, dietil eter. Bir de etil alkol kullanacağız. Bunları tek tek hem yumurtanın beyazına hem sarısını damlatacağız. Biraz bekledikten sonra nasıl etkiler yaptığını beraberce gözlemleyeceğiz. Hemen yumurtaları kırmaya başlıyoruz. Şöyle hafifçe. Evet, çok dağıtmadan. Yumurtanın sarısını beyazından ayırmak istiyorsanız şöyle bir pet şişe kullanabilirsiniz. Pet şişeyi bastırın, içindeki havayı boşaltın hafifçe. Sonra çekince bundan ayrılacaktır. Böyle rahatlıkla ayırabilirsiniz. Şöyle kopacaktır zamanla. Pek uğraşmak zorunda kalmazsınız en azından. Evet. Böyle yumurtayı ayırdık. Şimdi ikincisini yapacağız. Evet, bu da tamam. Yine aynı şekilde pet şişeyi biraz bastırın, içindeki hava boşalsın. Sonra bıraktığınızda onu içine çekecektir.
Gördüğünüz gibi şuradan da şöyle iyice akmasını sağlarsanız kolay olur. Ve yumurtalar ayrıldı. Şimdi bunun içerisindeki proteinlerde, yani yumurtanın beyazında protein çok fazladır. Sarısında ise yağ miktarı fazladır. Fakat biz etrafındaki şu beyaz kısımları, ak kısımları dediğimiz kısımların artık olmasını istemiyoruz. O yüzden oraları peçeteyle alacağım birazdan. Böylelikle tamamen sarısının kalmasını istiyorum. Şimdi bunları daha sonra bu saat camlarının içerisine tek tek servisini gerçekleştireceğiz. Şu kenar kısımlarında kalan o saydam kısımları da şöyle hafifçe peçeteyle alıyorum ki mümkün olduğu kadar az protein kalsın. Esas yağlı tabakayla işimizi görebilelim. Evet. Olduğu kadar. Şimdi bunları tek tek servislerini yapacağız. Önce yumurtanın sarısıyla başlıyoruz. Her birine işte belli bir miktar olacak şekilde dökeceğim. Çok fazla da olmasına gerek yok aslında. Etkileri görünsün yeter. Biraz böyle yemek yapar gibi hissettim kendimi. Kalanını eşit dağıtabiliriz istersek. Az olan varsa. İstenen her türlü kimyasal madde denenebilir. Bunların üzerinde. Şu biraz az oldu galiba. Tamam. Yumurtanın sarısını koyduk. Şimdi sıra beyazında. Beyazı biraz daha yapışkan olabilir. Koyarken dikkat etmek lazım. Dökülebilir. Yapıştığı için tam gelmiyor. Bunların da ben servisini yaptıktan sonra damlatma işlemlerini size yakın çekimle göstereceğim. Şimdi yumurtanın akı ve sarısını ayırdık. Artık üstlerine deneyeceğimiz kimyasal malzemeleri damlatabiliriz sırasıyla. Şöyle yan yana alalım hepsini.
Evet, şu anda hazırız. Önce hidroklorik asitle başlıyorum. Bunlar zararlı kimyasallardır. Dikkatli çalışmak gerekiyor. Fazla miktarına ihtiyacımız yok. Tahminen bir damlalık dolusu aldığınız zaman her ikisine yetecektir. Gördüğünüz gibi çok bariz değişiklikler yapıyor. İşiniz bittiği zaman hemen asitlerin kapağını kapatırsanız iyi olur. Biraz temizliyorum. Sonra sülfürik asitimizi alıyorum. Bunlar bayağı kuvvetli asitler. Tehlikeli olabilir. Dikkatli olmak gerek. Belki birazcık daha koyabiliriz. Tam istediğimiz gibi olmadı. Evet. Sülfürik asit de koyduk. Kapattık. Temizledik. Şimdi asetik aside geliyoruz. Asetik asit aslında sirkenin içinde bulunan asit. Fakat buradaki birazcık daha kuvvetli tabii ki. Tamam. Bunların da kokuları keskindir. Koklamamaya özen gösterin lütfen. Sıradaki hidrojen peroksit. Artık asitlerimiz bitti. Şimdi hidrojen peroksit kullanacağız. Bir oksijen radikali. Onun etkilerinin nasıl olacağını gözlemleyelim. O da tamam. Sıradaki kimyasalımız eter. Eterde keskin bir kokusu vardır. Koklamamaya özen gösterin. Şu taraftan yapalım.
Tamam. Eteri de yaptık. Son olarak da etil alkol kaldı. Onu da eklediğimiz zaman işlemimiz tamamlanacak. Etil alkolü de ekledik ve tamamlandı. Biraz bekleyebiliriz. Özellikle yumurtanın sarısına etki etmesini bekleyebiliriz. Ondan sonra da zaten şu anda bile özellikle asitin yani pH derecesinin nasıl etkili olduğunu yumurta akı üzerinde görebiliyoruz. Burada da yumurtanın sarısı üzerinde olanlar. Şöyle bir iki dakika daha kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra da etkileri üzerine konuşacağız. Gördüğünüz gibi 3 asitimizde de özellikle protein kısmında çok ciddi etkiler oldu. Resmen yumurta pişti diyebiliriz. O derece etkililer. Biliyorsunuz yumurtanın akı da sıcaklıkla karşılaştığında beyaza dönüyordu. O saydam kısım beyaza dönüyordu. Bu da yine protein denatürasyonunu gösteriyordu bize. Sıcaklığın proteinler üzerine olan etkisini gösteriyordu. Gördüğünüz gibi burada da akın üstünde çok ciddi etkileri var. Hidroklorik asit, sülfürik asit ve asetik asitin. Özellikle sülfürik asitin yumurtanın yağlı bölgesi olan o sarı kısmına da çok ciddi etki yaptığını görüyoruz. Hatta neredeyse yaktı gibi bir şey oldu. Yani yumurtamız dibine tuttu gibi. Burada da büyük ihtimalle yumurtanın sarısının etrafını saran bir tabaka var. O tabakanın içerisinde protein bolca bulunuyor. Gördüğünüz gibi asetik asit orayı denatüre etti. Böyle yapı biraz daha böyle pürüzlü bir hale geldi. Şöyle göstereyim. Böyle delik delik oldu. Hidroklorik asitin yumurtanın sarısı üzerine yani sadece bir delik açtı. O bölgeye bir zarar verdi ama çok ciddi diğerleri gibi, yani sülfürik asit gibi ya da asetik asit gibi böyle çok daha ciddi etkileri olmadı. Şimdi hafifçe yana kaydıralım ve diğerlerine bakalım. Burada en bariz etkilerden bir tanesini etil alkol yaptı. Alkol de asitler gibi neredeyse yumurtanın akını, o akını demeyelim, şeffaf kısmını böyle hafif beyazlattı gördüğünüz gibi. Ama sarısını da rengi böyle gördüğünüz gibi burada daha böyle bir koyu sarı gibi. Burada rengini böyle açık hale getirdi. Hafif beyazlattı gibi oldu. Eter çok ciddi bir etki yapmadı. Şurada hemen hemen hiç etkilemedi diyebiliriz. Hidrojen peroksit ise çok çok az. Yani neredeyse gözle görmek de mümkün değil. Şöyle bir yakınlaştırayım.
Evet, çok küçük beyazlıklar oluşturdu. Yani çok az etki yaptı diyebiliriz şu kısımda. Sarı kısmında ise yine az bir etkiyle şöyle hafif üst kısmın beyazlamasına sebep oldu ama alkol kadar değil. Demek oluyor ki özellikle proteinlerin üzerine pH derecesinin yani asit etkisi çok yoğun oluyor. Asitin etkisi çok yoğun, belirgin ama alkol de bir o kadar etkili olabiliyor. Daha birçok kimyasal madde denenebilir. Bu maddenin proteinler üzerindeki etkilerine bakılabilir. Bir süre daha bekledikten sonra görüntüler şu hale geldi. Çok değişik oldu aslında. Güzel de oldu. Özellikle asetik asitin yumurtanın sarısı üzerinde etkisi çok ilginç. Böyle içinde sanki küçük kurtçuklar varmış gibi görünmeye başladı. Sülfürik asit de yine öyle iyice siyahlaştırdı. Şu tarafta çok ciddi etki yok. Gördüğünüz gibi bir tek alkolde biraz ciddi değişiklikler oldu. Son olarak bir de şunu göstermek istiyorum. Ben merak ettiğim için test ettim. Şöyle bir yumurta daha kırdım. Bu yumurtanın üzerine sodyum hidroksit granüllerinden döktüm birkaç tane. Şöyle göstereyim. Sodyum hidroksit granüllerinden attım. Yani bir asit kadar etkili olmadı yumurta akı üstünde. Beyaz kısmı, saydam kısmı üstünde. Aynı şekilde yumurtanın sarı kısmı üstünde sadece böyle topak topak kaldılar. Doğrudan kristalleri üzerine attım. Sıvı yani bir çözeltisini de oluşturdum fakat çözeltisi hemen hemen hiç etki göstermedi. Bunu da denemiş olduk. Yani bir de baz denemiş olduk.
Gördüğünüz gibi değişik kimyasallar kullanarak yumurta akı üzerinde ve yumurtanın sarısı üzerinde deneyler yaptık. Bu deneylerde özellikle asit damlatıldığında yumurtanın o saydam kısmının beyazlaştığını gördük. Protein denatürasyonu dediğimiz, yani proteinin doğal yapısının bozulması bu sayede mümkün olmuştu. Özellikle 9. sınıfta proteinler konusu anlatılırken böyle basit bir deney gerçekleştirilebilir. Bundan sonra da buna benzer etkinlikler sürecek. Lütfen kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.